Audio Jungle. Audio Jungle.
Selam arkadaşlar, kanala ve videoya hoş geldiniz. Ben Serdar. Bugün sizlerle beraber yeni mobil R P G oyunu ve tamamen Türkçe mobil R P G oyunu Summoners War Lost Centuria oynayacağız. Oyun gerçekten şu zamana kadar oynadığım en iyi gerçek zamanlı sıra tabanlı R P G oyunlardan biri. Uzun zamandır bu denli kaliteli bir sıra tabanlı R P G oyun oynamamıştım. Özellikle bu tarz sıra tabanlı R P G oyunlar genelde gerçek zamanlı olmaz. Hikaye moduyla devam eder, A F K P V P sistemi vardır. Arenaya girersin, A F K bir oyuncuyla savaşırsın ve arenada sıralaman yükselir. Bunda bildiğiniz mobil MOBA oyunu oynarmış gibi dereceli sistem var gençler. Bronzdan başlıyorsunuz, yükselmeye devam ediyorsunuz. Lafı daha fazla uzatmadan hemen şöyle bir düelloya girelim. Daha sonra yine oyunu anlatmaya devam edeyim. Oyunun mantığını anlatayım size. Oyun ortalama on on bir saniyede maç buluyor arkadaşlar. Ve siz de göreceksiniz, böyle bir sıra tabanlı R P G oyun oynamış olamazsınız yani. Çok hızlı oynanışı var ve kararlarınızı düzgün vermeniz gerekiyor. Umarım konuşurken oynayabilirim. Karşımdakinin yüz kırk bir kupası var be. dört tane nadir moru var. Ben bunu nasıl yeneceğim? Şimdi bakın, başlıyoruz gençler. Aşağıda S P kartımız var gördüğünüz gibi. Dolduğunda kahramanlarımızın özel gücünü kullanabiliyoruz. Ben özel güç kullanırken karşı tarafında manası varsa o da kullanıp kontra atak yapabilir. Yani benden hasar yerken hasar verebilir arkadaşlar. Ben takımımı birazcık savunma odaklı dizdim. Mutlaka takım diziliminize önem verin. Yoksa haşat olursunuz. Ben savunma odaklı dizmeme rağmen can basmam lazım benim ya. Can basacak kimse de yok. Kontra atak yaptı yine karşı taraf ama of, çok güzel vurdu be. Şu, şu kahramanımı kurtarmak için bakın onunla yerimi değiştiriyorum gördüğünüz gibi. Oyunun grafikleri de oldukça güzel gençler ama şu şampiyonu kaybedeceğim galiba ya. Allah kahretsin ya. Şu şampiyonu kaybetmesem iyiydi. Yani bu maçı kazanırsam ben bu oyunu çözmüşüm demektir. Şöyle bir kontra atak büyük kullanalım biz de. Bakın gördüğünüz gibi kontra atak diyor. Ama çok az hasar veriyorum. Can doldurmam lazım. Abi yok, ne yapacağız? Ama adam gerçekten çok güçlü geldi. Kartlarını falan çok yükseltmiş be. Bunu nasıl yenebilirim ki? Sürekli olarak kontra atak. Şu büyük kartımla rakibimin bir şampiyonu dondurursam belki bir şansım olabilir. Ulan hemen kontra atağa sarıyor ya. Çok zor. Çok zor gençler. Kaybettik. Adam baya güçlü geldi ya. Oo, hasar dönüşümü kullandı bir de. Yenmem imkansız artık şu saatten sonra.
Adam beni mahvetti. Gördüğünüz gibi gençler, normal sıra tabanlı bir R P G oynasanız bu tarz maçları çok kolay bir şekilde kazanırsınız. Ama bu oyunda öyle bir durum yok. Maalesef öyle bir durum yok. Çok kolay bir şekilde kaybedebilirsiniz. Eksi altı kupa. Ortalama dört beş maç attım bu arada gençler. Şimdi oyundan bahsedeyim biraz. Oyunda bölge sistemi var. Bakın burada görev ofisi var gördüğünüz gibi. Kahramanlarınızı göreve yolluyorsunuz. İksir kazandırıyorsunuz. Kazandığınız iksirlerle de kendi rünler yaratıyorsunuz. Şimdi o rünleri de göstereyim. Hemen şu kazandığım iksirleri toplayayım. Güzel. yüz doksan altı iksir. Burada ne varmış? yüz yetmiş dokuz iksir. Aa, bunu da kazanmışım. Güzel. Burada ne? Aa, bunu da kazanmışım. Çok güzel. Şimdi bakın. Bu iksirlerle ne yapıyoruz? Baya bir iksirimiz oldu. Burada crafting binası. Aynen crafting binasına giriyoruz. Seviye atladıkça gelen rünler var. Mesela orta rünik üret. Yüksek rünik üret. Ben şu an düşük rünik üretiyorum. Muhafız bıçak irade rüniği üretebiliyorum. Çarpı on için beş yüz tane iksir harcamam lazım. Hemen üretiyorum. Bu rünler kahramanlarımızı çok güçlendiriyor gençler ve bana çok boş rünler geldi yani. Şu an sinirlendim. Bomboş rünler geldi. Bu rünleri ne yapıyoruz? Canavarlarımıza giriyoruz. Mesela şu kahramana girelim. Burada rün seçeneği var. Ben tabii ki eklediğim için daha önceden burada gözüküyor. Buraya rünlerinizi diziyorsunuz. Daha da güçlendiriyorsunuz kahramanınızı. Biraz şanssız başladık. Oyunda klan açabiliyorsunuz. Birlik bölümünüz var. Araştırmalar yapabiliyorsunuz. Bu araştırmalarla da ekstra kazanç elde edebiliyorsunuz arkadaşlar. Bahsedebileceğim başka neler var? Formasyon dediğimiz olay, kahramanlarınız ön sıra ve arka sıra olarak ikiye ayrılıyor. Ön sıraya biraz daha savunma gücü yüksek kahramanlarınızı koyabilirsiniz. Mesela bu kahramanın burada ne işi var? Bununla bunun yerini değiştirelim hemen. Savunması yüksek atak kahramanını geriye, bu atak kahramanı bunu geriye alalım. Şunu da değiştirelim. Yani deneyeceğiz. Gördüğünüz gibi üç tane de büyük kart alabiliyorsunuz. Formasyonunuzu da böyle değiştiriyorsunuz. Hemen bir düello daha atalım. Ben oyunu çok sevdim. Telefonumdan silmeyi düşünmüyorum gerçekten. Bir süre oynayacağım, deneyimleyeceğim. Sizle de yine deneyimlerimi paylaşırım. Zaten birçok oyuncu oyunu beğenmiş ki şu an Google Play puanı dört nokta altı falan. Maçı buldu. X Ruby. <laughs> Aha, yedi kupalı geldi. Mükemmel. Eşleştirme sisteminin düzeltilmesi gerekiyor. Siz de buradan görmüş oldunuz. Aslında benimkiler kötü değildi ama karşı taraf biraz benim atağım zayıf olduğu için bunu mesela çok kolay yeneceğimi düşünüyorum. Yine büyük konuşmayayım da. Şöyle saldırılarla başlayalım biraz. Defansa çok gerek yok. Biraz saldırı karakterlerimizi kullanalım. Şu, şu bak şu karakterim çok güzel ya. Ruh yutan kullandı. Hasara bakın. Biraz hasar oynayayım. Daha canımı bile düşüremiyor zaten. Adamın kahramanları çok kötü.
Sağlam, mükemmel. Bakın her kahramanınızın bir pasif özelliği var. Bu pasif özellikler sayesinde vurduğunuz zaman belli başlı yetenekleriniz aktif hale geliyor. Bu yetenekleri aktifleştirerek daha da güçlü saldırılar yerleştirebiliyorsunuz rakibinize. Bu çok güzel olmuş ya. Çok iyi düşünülmüş bir sıra tabanlı R P G yani. Bazı mobil mobalarda bu özellikler yok bile yani. Bu kahramanımızın canı çok azalıyor. Hemen onun bir defansını arttıralım. Pozisyonumuzu değiştirelim. En güçlü kahramanını büyüleyeceğim. Sonra yine saldırıya geçeceğim. Mükemmel. Onu zincirledim. Şununla onu öldürürüm zaten. Bu onu tekler her türlü. Kahramanlarınızın belli başlı element yetenekleri var. Genelde bu sıra tabanlı R P G oyunlarda olur. Bu oyunda da var. Bu element yetenekleriyle beraber de daha güçlü vurabildiğiniz kahramanlar oluyor. Yani kahramanlarınızın counter gibi düşünün. Tabii ki güçlü olan, olduğu kadar güçsüz olduğunuz kahramanlar da var. Şöyle bir alan yeteneğimizi vuralım şuraya. Mükemmel. Çok sağlam hasar vuruyor bu amcamız ya. Bu amcamız çok sağlam hasar vuruyor. Şöyle birazcık da kanamayayım. Mükemmel vurdum lan. Yüksek ihtimal o benim counter'ım. Onu çok pis yedim yani. Bildiğin yedim. Hemen şöyle şununla öldürmek istiyorum bunu. Sağlam vurdum ama. Gerçekten sağlam vurdum. Büyü kullandı. Neyse sıkıntı yok. Öldü zaten. Oyun hakkındaki görüşlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Ben gerçekten oyunu sevdim. yirmi sekiz kupa. Mükemmel. Şöyle sohbet penceresi de var gençler bu arada oyunda bakın. Düello modu, çağrıya bir şeyler geldi. Tekli mod açıldı. Bu tekli mod neymiş? Farklı modlar da var. Onu da geri gelmişken söyleyeyim. Tekli mod, meydan okuma, düello modu ve sıralama savaşı. Gümüş olduktan sonra da normal savaş açılacak arkadaşlar. Farklı bir başlangıç. Normalde ilk etapta normal savaş açılır. Belli bir level'dan sonra sıralı açılır. Bunda tam tersi. Kuşatma savaşı aranan. Bu da oyunun P V E modu gibi bir şey galiba. Aynen. Oyunun doğrudan P V P ile başlaması bence sıra tabanlı R P G oyunlara bakışı geliştiriyor. Çünkü insanlar direkt offline savaşlarla başladığı zaman olay daha farklı yere evrilebiliyor. Oyundan daha çabuk sıkılabiliyor. Yani sıra tabanlı R P G oyunlar bence tam olarak böyle olmalı. Hızlı bir oynanışa sahip olmalı. Bu arada bu hikaye modun hikayesini de artık takip edebilirsiniz. Herkes Türkçe oyun arıyor. Şu ana kadar çıkmış en iyi Türkçe oyunlardan biri olabilir benim gözümde. Biraz abartıyor olabilirim ama yapacak bir şey yok gençler. Bunları her türlü tokatlarız. Başla geç. Başla geç. Tesarion ateş kırışı. Tüm düşmanlara yanan alevlerle saldırır ve etkisiz verir. İşte böyle nadir kahramanlarınız olursa zorlanmadan yenersiniz gençler. Böyle seri seri yeneriz gibime geliyor. Ben birazcık destemi değiştirmeyi düşünüyorum ya. Birazcık da saldırı yapmak lazım. Çünkü çok güçsüz vuruyoruz gerçekten. Bunlar benim canımı zor indirirler gibime geliyor da.
Kontra atak. Bakın o bana vururken ben bir yetenek daha kullandım. Ben de saldırabildim o bana saldırırken. Tabi bunun için S P'nizi düzgün kullanmanız lazım. Şöyle birazcık kendimize de büyü yapalım. Atağımızı, defansımızı arttıralım. Alan yeteneğe vuran amcamız gelmiş. Mükemmel. Ama boşa vuruş gibi bir şey oldu. Alevli bacımızı da salalım şuraya. Bu öldürür onu. Mükemmel. Defansif buff'ları varsa siliyor bakın o da. Ulan kontra atak kullanabilirdik. Bir büyük artımız geldi. Büyük artımızı kullanalım. Hasar dönüşümü. Şimdi hasarı izleyin bakın. Şunun hasarını izleyin. Bak bak bak. Güzel tekledi. Mükemmel. Kritik vurmamasına rağmen tekledi yani. Birazcık daha büyü yapalım. Kahramanlarıma yine can bastım gençler orada. O kahramanın gücü de şey. En yüksek cana sahip kahramanınızın gücüyle eşitliyor. Bunları sen öldür koçum. Sinirlen şöyle vur bakayım. Mükemmel. Ulan vuramadın ya. Öyle vurulur mu be? Benim biraz destemi değiştirmem lazım gençler. Bakın ortalama bir maç. Yani bir dakika falan sürüyor galiba ya. Bir dakikadan biraz daha uzun olabilir ama zamanın nasıl geçtiğini anlamıyorsunuz. Buradan ödüller de kazanıyorsunuz. Buraları o yüzden yapmanız lazım aslında. Gördüğünüz gibi kartlar açıldı. Bu şekilde geliştireceğim. Kartlarımı geliştirdikçe de seviye atlıyorum. O yüzden P V E'sini de yapmak birazcık mantıklı. Hemen şunu geliştireyim be. Mükemmel. Bakın üç level'ım şu an. Öyle kolay kolay da seviye atlamıyorsunuz. Onu da söyleyeyim yani. Buradan sıralamayı görebilir miyiz? Aynen. Şu an birinci o akmış. Bakalım bunun takımı nasıl? Mega Tsunami diyor. Busa. Ulan ne takım var adamda? Baya nadir kartlar var yalnız. Adam baya baya geliştirmiş. Elmas rütbedeymiş. Oyunda rütbe kasmak kolay olmasa gerek. Tekli modda aranan varmış bir de. Bu aranan ne? Krallığa büyük zarar verenleri tutuklayan kahramanlara şeref madalyası verilir. Ne diyor? Hedef, bu hedefin kilidini açmak için bir bölümü temizlemelisin diyor. Yani şuradan bir şey yapmam lazım. Bu bölümü biraz daha ilerletip temizletmem lazım galiba. Bunları oynayacağız artık gençler. Şuradan kristalimizi de alalım. Yani oyun böyle bir oyun. Ben oldukça beğendim. Bu oyunun serisini, daha fazla videosunu isterseniz lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Bu videoyu beğenerek de gösterebilirsiniz. Umarım bu videoya yüz elliden fazla beğeni gelir. O zaman mutlu olurum. Ben de artık diğer YouTuber'lar gibi bu videoya elli bin beğeni gelsin falan demek istiyorum. Gençler lütfen birazcık daha hızlı büyümeme yardımcı olun. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.